Merhaba, iyi akşamlar. Bugün de sizlere kışlık turşu, antibiyotik deposu, gribe, nezleye, vücut direncimizi arttırmaya iyi gelir. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Malzemeler: sarımsak 1,5 kilo, acur 3 kilo, salatalık 5 kilo, cin biber 2 kilo, domates 7 kilo, havuç 3 kilo, sivri tatlı biber 3 kilo, 3 bağ maydanoz, 1,5 kilo limon, 3 orta boy kara lahana, elma sirkesi, üzüm sirkesi, nohut, kaya tuzu, limon tuzu, 20 kiloluk 2 tane bidon. Evet, turşumuzu yapmaya başlayacağız hayırlısıyla. Ben size şöyle bir ön bilgi vermek istedim. Daha önceden ben bütün malzemelerimi yıkadım, hazırladım ve şunu size bildirmek isterim ki yıkadığım malzemelerimi, salatalıklarımı çatalla şöyle şu şekilde içlerine su alması için deldim. Biberlerimizi de yıkadıktan, temizledikten sonra bıçağın yardımıyla uçlarından çentik atıyoruz. Domateslerimize de yine salatalıklarımızda olduğu gibi böyle delikler açtıktan sonra havuçlarımızı yıkadım, doğradım, hazırladım. Limonlarımı doğradım, maydanozlarım, kara lahanalarım hepsi hazır. Şimdi turşumuzu yapmaya başlayabiliriz. İlk önce şöyle ufak bir nohut bidonumuzun altına atıyoruz. Çok az bir de tuz. Daha sonra sırasıyla kademe kademe bütün malzemelerimizi bidonumuza diziyoruz. Domateslerimizi önce attım. Salatalıklarımızı bidonumuz dola dola kademe kademe çıkacağız. Acurlarımızı, havuçlarımızı, cin biberimizi, tatlı sivri biberimizi, arasına da hafif tuz serpiliyoruz ilk başta. Maydanozumuzu. Bu şekilde kademe kademe bütün turşumuzu dolduracağız.
Evet, tüm malzemelerimi hepsini kat kat görmüş olduğunuz gibi bütün bidona düzdüm, sıraladım. Şimdi salamura suyunda. Salamura suyu için 20 kiloluk bidona 8 litre su, 16 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 çay bardağı üzüm sirkesi, 1 çay bardağı elma sirkesi, hepsini karıştırıp bidonumuza dolduruyoruz. Ve ağzını sıkıca kapatıp hiç hava almayacak şekilde karanlık serin yerde muhafaza ediyoruz. 1,5 ay sonra turşumuz hazır. Kanalımıza bildirim zilini açmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.